Hey, hey. Yeah, yeah. Hey, hey. Yeah, yeah.
Selam Minecraft severler, ben Özgür. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Ee, bugün yine yepyeni bir proje ile e, karşınızdayım. Bugün sizinle Minecart durağı yapacağız arkadaşlar. Minecart durağı deyince öyle ağım şağım bir şey değil de çok basitinden, en basitinden bir e, Minecart çağırma mekanizması diyebiliriz. Yani düğmeye bastığımızda Minecart'ımız olduğu yerden gelecek, bizim önümüze duracak. Biz de düğmeye basıp e, istediğimiz yere gideceğiz. Neymiş şimdi bu? Öncelikle bir ona bakalım. Nasıl çalışırmış? Ya çok basit, fazla e, istediği bir şey değil. Sevdiğim bir proje. Hemen bakalım. Hop, burada durmuşuz. Burada inelim. Şu düğmeye basalım. Minecart'ımız olduğu yere gitsin ve bu şekilde dönsün. Bu düğmeye bastığımda minecart'ım önümde duracak. Düğmeye basacağım ve yine yolculuğa devam edeceğim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu e, yapmak için elimize her zamanki gibi e, redstone'larımız lazım olacak. Redstone torch lazım olacak. İki tane kadar redstone torch lazım olacak. Normal ray ve e, power rail'lar, güçlendirilmiş raylar ve istediğiniz bir materyal, blok, her türlü e, kabulümüzdür, olabilir. Şimdi arkadaşlar önce yapacağımız şey şu. Zemine gördüğünüz gibi dört kare bir delik açıyoruz ve bu dört karenin ortasındaki iki kareyi de bu şekilde kazıyoruz. Buraya kadar sıkıntı yok herhalde. Tamam. Hemen buranın içini e, power rail'larla dolduruyoruz. İki ucunu normal rail'larla kapatıyoruz. Şimdi bu power rail'ları e, aktif edecek bir şey lazım bize. Hemen düğme ve şu şekilde redstone dizilimiyle bunu aktif edebiliyoruz. Şimdi ne yapalım? Ee, ben buradan itibaren minecart'ımdan başka hiçbir şeyin buradan geçmesini istemiyorum. Olur da hani creeper'lar geçer, işte ne bileyim örümcekler geçer falan filan. Biliyorsunuz onlar e, yolumu etkiler. Bunu bu şekilde uzatalım. Bunu ne kadar böyle geri yaparsanız, düğmeye bastığınızda minecart'ınızın gelme e, zamanı çoğalacaktır. Neden? Ben burada gördüğünüz gibi bu şekilde yaptım. Yakın yaptım. Hemen bastığımda geliyor.
Neyse tamam, devam edelim. Bu kadar e, uygundur. Hemen arkadaşlar şu şekilde şimdi e, bir şey yapacağız. Gördüğünüz gibi böyle ortası boş ve dört tane power rail, etrafına da e, normal ray döşeyeceğiz. Burası bu, bu şekilde tam böyle olacak yani anlayacağınız. Şimdi buraya tam ortasına bir e, redstone torch yerleştireceğiz. Bu böyle olabilir, korkmayın. Çünkü e, güç aldığı için bu şekilde oluyor. Bunu e, yapacağımız işte redstone sistemiyle zaten e, değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Şimdi hemen bunu bir e, düğme koyalım şuraya. Buraya bastığımızda gelelim. Buraya bir tane redstone torch yerleştireceğiz arkadaşlar ki deminki gördüğünüz gibi durmadan böyle birleşiyordu. Bu gücü ters iletmek lazım ki onlar birbirine birleşmesin. Şimdi ne yapıyoruz hemen? Bunu buradan uzatıp buradaki rayın ucuna birleştiriyoruz. Bakın tam buraya. Yani şunu kesecek olursam şu dönen rayın tam ucuna bunu yerleştiriyoruz. Bunların hepsi eşit olacak zaten bu şekilde. Şimdi isterseniz deneyelim. Bak, baktığımızda gördüğünüz gibi muazzam bir şekilde çalışıyor. Hmm, ışıklandırma koyalım isterseniz şuraya bir tane. Hmm, gece oldu ama. Çok sıkıntı. Şimdi hemen minecart'ımızı arkadaşlar buraya koyuyoruz. Bu minecart'ımız bu şekilde dönmeye başlıyor. İsterseniz burayı böyle tamamen kapatabilirsiniz ki ya da yanına da böyle güzel bir işte oda yaparsınız. Buraya da evinizi yaparsınız işte. Burada da madene inmek için artık e, kullanacağınız minecart'ınızın ne diyeyim e, istasyonu olur. Şimdi ne yapıyoruz hemen? Minecart'ımızın şeyine bastık. Gördüğünüz gibi ben biraz daha diğerinden daha uzağa yaptım bunu. O yüzden bastığında daha geç geldi. Bunu da buradan uzatalım. Bu şekilde. Minecart'ımız burada durdu. İçine bindik. Düğmemize bastık. Ve G G. Evet arkadaşlar, bu kadar basit. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, yine her zaman dediğim gibi yardıma ihtiyacınız olduğunuz, olduğunda yorumlardan yorum, e, soru olarak yazabilirsiniz. Her şekilde yardımcı olurum. Şimdilik bu kadar. Diğer projelerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.